Kuluçka makinamız bu. Buna yumurtaları diziyoruz. 2, 3, 4. 4 tane böyle şey var. Asıyoruz. Yumurtaları diziyoruz. 2 tane yumurtam çıkacak. 4 tane daha delmedi. Şunlar da belli değil çıkıp çıkmayacağı. Kırmaya çalışıyorlar. Kuluçka makinemiz elde yapılmış ama güzel yapmışlar. Burada da var karşılığı. Onlara takıyoruz. Beşik gibi şöyle sallanıyor. Şurada bir aparat daha var. Bunun kancasını geçirdiğin zaman bunları sallıyor. Böyle yumurtalar çıkana kadar sallanıyor. Bir o yana, bir bu yana, bir o yana, bir bu yana. Burada da çıkan yavrular var. Yaramazlık yapıyorlar burada. Bunlar hep çıktılar. Kurudular. Şimdi artık kendi yemeklerini yiyorlar. Sularını da içiyorlar. İki beyaz, gerisi siyah. Bazıları boynu sarı gibi. Çok yaramazlar. Burada iki tane çıkmaya çalışıyor. Onları izleyeceğiz arkadaşlar şimdi. Yumurtadan nasıl çıkacak? Bu ters döndü. Kendi döndürdü herhalde. Bu da daha kır. Oo, o da kırmış, çatlatmış. Hadi bakalım yarış. Kim önce çıkacak?
Bence benden taraftaki iyice kırdı. Çıkmak üzere. Bu da tam çatlatamamış. Çatlamış. Bu beyaz herhalde. Haydi bakalım. Devam devam. Bekliyorum. Ucucuğum bak, siz de buradaydınız. Böyle buradaydınız. Siz de buradan çıktınız. Bak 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 bak. Gördün mü? Arkadaşlarınız çıkacak şimdi. Haydi haydi. Gel bakayım. Uç. Ay ay ay, çıkıyor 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 çıkıyor. Patlattı. Aferin. Birinci beyaz oldu. Bundaki siyah. Ay ay. Sen karışma kız. Gel bakayım. Çıktı. Kabuğundan çıktı. Aferin. Yardım edeyim dur.
Ne bu? Beyaz mı?
Beyaz çıktı bir tane. Kapıyı ört, sıcak olsun o da. Bir tane de siyah çıkacak şimdi. Bekliyoruz. Sen de geç oraya, yaramazlık yapıyorsun. Yumurtadan çıkışını gösterdim arkadaşlar size. Şimdi de bu çıkacak. Şurada makas vardı. Versene, göbek bağını kesivereyim. Yardımcı olayım. Dur.
Şurada bir el bezinin altında bir de.
Tamam.
Aferin kız, aferin, aferin. Çıktın sen ya. Sen gelene kadar koptu galiba.
Evet.
Hı. Ay, böyle çıkıyor, hep böyle çıkıyor bak. Gördün mü? Sen burada biraz kurun. Sen de depinip duruyorsun, çık artık. Bunu al, çöpe atabilirsin. Şunun da çıkışını izleyeyim mi? Üşür mü ki? İşte böyle olacak. Kuruyunca böyle olacak. Aha, gördünüz mü? Beyaz olacak. Hadi onun çıkışını beklemiyoruz. Artık görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. İyi günler.